Herkese selamlar. Ben Hatice Güven.
Merhabalar arkadaşlar, ben Sercan Güven. Biz e, karavanımızı bitirdik, çok şükür. E, bayağı bir videoda çektik bununla ilgili, montaj olsun, söküm olsun. İzlem İzlemeyenler için ufak bir özet geçelim.
Sizlerle paylaşmıştık zaten.
Bu on dört artı bir bir minibüstü. Daha sonra biz bunu eldeki, evdeki eşyalarla ve ustasız şekilde kendimiz karı koca e, kendi karavanımızı kendimiz yaptık evdeki eşyalarla, öyle diyelim. Ve bir artı bir yaşanacak bir yaşam alanı çıkarttık. E, çok da güzel oldu.
Minik ev. Arkadaşlar siz tanıtım izlerken biz de çay kahve molası yapalım. Ee, kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli.
Evet.
Herkese desteğinden dolayı şimdiye kadar yanımızda olan herkese teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
İyi seyirler dileriz.
İyi seyirler. Hadi bir çayımızı içelim.
Selam. Ben geldim. Şu anda size minik evimi tanıtmak istiyorum. Dolaplarımla başlayalım. Buyurun. Arkadaşlar buraya oturma alanımızın üst kısmına bir dolap yaptık. Bu arkadaş daha önce benim konsolumdu. Ee, evlenirken ta- takım olarak almıştım bunu. Daha sonra kullanmadık. Başka şeyler oldu. Yerine yenileri geldi derken tahtalarını, suntalarını ayrı tutmuştuk. Şu anda burada değerlendirmek istedik. Değerlendirdik, çok da güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dolabımızın içi şu şekilde. Şöyle bir e, yukarıya kaldırdığım zaman tekrar elime düşmemesi için bir mekanizma yaptı sadece. Kapattığımız zaman içinde bir mıknatıs var. Tutuyor ve bırakmıyor. Araç hareket halindeyken kapağın açılma ihtimali yok. Aynı dolaptan bir tane de mutfağım için yaptı Sercan. Ee, burada da tencerelerim, cezvem, bir sürü ıvır zıvır. Şu anda çıkaramıyorum. Hepsini o kadar sabitlemişim ki. Burada da hidrolik sistem kullandık. Yine aynı şekilde mıknatıs yaptık. Kapatıyorum. Kapandı ve bir daha açılmıyor. Daha sonra mutfak tezgahının alt kısmına gelelim. Altta dolabımıza şuraya çöpü koyduk.
Bir tüpümüz var. E, lavabo giderimiz var. Ve deterjanlar, ıvır zıvır bir şeyler var. Yan tarafını da aslında mutfak olarak tasarlamıştık. Ama benim asmak için gardırobumun olmadığını sonradan dank ettim. Ve mutfağa yeterli alan olduğundan, iki dolap artı çekmeceler olduğundan ben buraya gardırop yapacağım kendim için. Bu bizim T V ünitemizdi. Bunu T V ünitesini aynı zamanda bu ikisi beraberdi. Bu banyo oldu. T V ünitesinin bir kısmı. Diğer kısmı da tezgah oldu. Gayet şık durdu. Tezgahın altındaki bu iki dolap konsoldu. Benim salon takımımın konsollarıydı. Yine dediğim gibi eşya değişince bunlar kaldı. Biz de böyle değerlendirmek istedik. İkili ocak. İnternetten sipariş verdim. En sevdiğim şeylerden bir tanesi minimal, küçük. Ben buraya çok beğenerek aldım bu ocağı. Evinin hikayesi çok komikti. Annemin çiğ köfte leğeniydi. Buraya uygun minimal bir şey bulamadığım için, bulamadığımız için annemden çiğ köfte leğenini aldık. Ha, bunu sen söyle bence.
Söyle söyle. <laughs>
<laughs> Ee, armatür kayınvalidem banyosunu yeniledi. Elimizde vardı. Kayınvalidem verdi, o da sağ olsun. Teşekkür ederim her şey için. Arkadaşlar, T V ünitesi uzundu. Buraya yetti. Aynı zamanda bize bir de oturma alanına masa çıktı. T V ünitesinden. İnanılmaz bereketli bir ünite. <laughs> Çok güzeldi. Banyomuz da ondan. Masamız da ondan. Tezgahımız da ondan çıktı. Eski yatak odamın şifonyerini gösteriyorum. Sercan birkaç işlemden geçirdi. Bunların sabit kalması için çocuk kilidi yaptık. Şöyle açıyorum. Bu aynı zamanda tezgahıma ek oluyor. Sağ olsun Sercan bir güzellik yaptı bu konuda bana. Açtığım zaman içerisine koyabileceğim çatal, kaşık, bıçak vesaire vesaire, çok detay çekmezsen sevinirim.
Çektim bile.
Çatal, bıçak, kaşık. Kapattığım zaman sıfır bir tezgah. Çok kullanışlı bir alan. Bu şekilde. Daha sonra altına da üç tane çekmece. Bunlar vardı. Daha sonra oturma alanının altını kör dolap yapmak istemedik. Elimizde hali hazırda çekmeceler vardı. Ebatlarıyla oynadık, küçülttük. Buraya yerleştirdik. Bunlar da şu şekilde. Ben burayı depo alanı olarak kullanıyorum. Gıda depo alanı. Şu anda pek bir şeyim yok ama öyle planlıyorum. Arkadaşlar şimdi size bu oturma alanının elektrik kısmını göstermek istiyorum.
Burada on iki voltumuz var. Bununla hem bilgisayarı hem kameraları, bataryaları, telefonu şarj edebiliyoruz. Burada perde için bir led taktık. Şu anda gündüz olduğu için görünmüyor ledlerimiz. Burası banyonun havalandırması. Aynı zamanda banyonun ışığıyla beraber yanıyor. Arkadaşlar, çekmecelerin tam karşısına bir tane sandık dolap yaptı Sercan. Sağ olsun. Bunun alt kısmında da elektrik sistemimiz var. Şöyle size gösterelim. Bu şarj kontrol cihazımız. Aşağıdaki mavi olan invertör, akümüz ve sigorta panelimiz. Elektriğin hepsini biz buraya topladık. Fazla yaymak istemedik. Hemen el altında olsun istedik. Ee, arkadaşlar burası bizim banyomuz. Heh, arkadaşlar size mutfaktaki elektriği göstermek istiyorum. Bu iki yüz yirmi. Robotlarımı falan çalıştırabiliyorum. Mutfak robotumu, yani şarjlı süpürgemi falan çalıştırabiliyorum bunda. Burada ledlerim var. Buranın ledi yanıyor. Bu taraftan da, pardon bu taraftan, bu tarafta tepedeki led yanıyor. Buradan da perdenin arkasındaki led yanıyor. Gece olduğu zaman çok güzel gözüküyor ama şimdi gözükmüyor. Aynı zamanda bir on iki volt da buraya taktık. Bunu seyyar yaptık. Gittiğimiz yere çekmemiz rahat olsun diye. Şarj kablosu gibi bir şey oldu yani o. Selam. Burası bizim yatağımız. Yatağımız daha önceden vardı. Doblo'da kullanmıştık. Şişme yatak almıştık. Yastıklarımız falan her şey. Bunları Doblo için özel almıştık. Daha sonra Master'da da kullanmak kısmet oldu. Karşılıklı iki tane dolap yaptık. Buraya nevresim takımlarımı, kılık kıyafet, kışlık, yazlık kullanmadıklarımı diyelim, az kullandıklarımı bu tarafa koyacağım. Buraya da mutfak dolabının devamı gibi ya da başka şekilde kullanabiliyorum. Depolama alanımız çok fazla oldu. Yattığımız zaman çok rahat yatabiliyoruz. Şu anda güneş olduğu için çok o tarafa bakamıyorum. <laughs> Onun için banyoya geçelim, buyurun.
Banyoya geçelim. Arkadaşlar burası bizim banyomuz. Banyonun iç tarafı e, epoksi boyayla yapıldı. Ondan dolayı su yalıtımına karşı tam güvenli yapıldı. Onun öncesinde de zaten silikon basmıştık. Onun öncesinde çekomastik basmıştık zaten. Şu anda bunun içinde üç kat yalıtım var. E, silikon, çekomastik ve epoksi boya olarak üç kat e, şeyimiz var.
Suya dayanıklı.
Yalıtımımız var. Ondan dolayı da herhangi bir sıkıntımız yok. Çeşmemiz akıyor. Banyomuz var. Tuvaleti kasetle alacağız zaten. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok.
Havalandırmamız var, ışığımız var. Banyomuz on numara. Akordeon kapı yaptık en son. Akordeon kapımız da biraz e, büyüktü ve genişti. Biz bunu altmış iki santime düşürdük. Bu seksen küsür santimde. Alt, içinden birkaç tanesini çıkarttık, ettik. O şekilde güzel bir kapı yaptık. Şimdi tam kapanıyor. Ve burası sıkmıyor aslında adamı. Çünkü havalandırması da var. Ondan dolayı sıkmıyor. Çok güzel oldu. Biz bu karavana bir düşünceyle başladık arkadaşlar. Sadece bir hayaldi bizim için. Sadece düşünüyorduk, yapalım, yapalım ama nasıl yapalım, nasıl edelim ama yapalım. En sonunda yaptık.
Biz istedik. Gerçekten gönülden istedik ve yaptık.
Evet.
Umarım siz de istediklerinizi gönülden ve gerçekçi istersiniz ve istediğiniz her şeyi yaparsınız.
İnşallah. Arkadaşlar dilimiz döndüğünce, kameramız yettiğince size evimizi gezdirmek istedik. Umarım başarabilmişizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Bizden şimdilik bu kadar.